Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Öncelikle kehanet destemi dağıtacağım. Dileyenler bu aşamaları ileri sarabilirler. Yengeç Burcu. Evet. Yardımcı kartlara bakalım. Daha doğrusu tarotumuza bakalım. Yardımcı kart demişim. Çok güzel. Yengeç Burcu. Evet. Şimdi arkadaşlar, önümüzdeki günler için ilk kartınıza bakacak olursak kafadan zaten çok güzel başlıyoruz. Bolluk, refah kartı ve değnek altılısı kartı. Bakın önümüzdeki günlerde özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili. Kiminiz tabii ki paraya sıkışıksınızdır, bir yere banka kredisi için başvuru yapmışsınızdır. Şimdi herkesin tabii ki senaryosu değişir. Burada önemli olan verdiğiniz emeğin karşılığında ya da işte yaptığınız başvuruların karşılığında karşınızdaki kişi ya da kişiler tarafından tanınır oluyorsunuz, bilinir oluyorsunuz. Hakkınızın yerine teslim edileceği şekilde bir kere İlgi, alaka, spot ışıkları sizin üzerinizde oluyor ve bu durum hayatınıza bolluk, bereket, refah getiriyor. Şimdi ne demek istiyorum? Bir iş kurmuşsunuzdur. Örnek veriyorum, işte yatırım yaptınız, tamam mı? Ve o yatırımın karşılığının para karşılığını almanız. Örnek veriyorum, ürünü çok fazlasıyla satmanız ya da iş yerine çok fazlasıyla çabalıyorsunuzdur ve patronun gözüne tanınır hale gelirsiniz ve bu da size terfi ya da zam olarak geri döner. Ya da işte bir yere kredi başvurusu yapmışsınızdır. Şimdi en parlak fikir, en yapabileceğiniz şey şu anda krediyi hak etmek bile hani sizin gözünüzde rahatlatacak bir enerjidir. Ve ne yaparsınız? Banka sizi başvurunuzla birlikte banka ne yapar? Sizi tanır. Evet, krediniz kabul edilmiştir. Bakın herkesin senaryosu değişir arkadaşlar. Önemli olan bir tanınmanız var, bir başarınız var ve bolluk bereket enerjisinin hayatınıza gelmesi var. Bir bakalım. Bir tane daha kart seçelim buna. Büyük Arkana Asılan Adam kartıyla beraber bu sizi tanıyacak olan kişiler, örnek vereyim, ya da işte hakkınızı teslim edecek kişiler. Bu zamana kadar işte spot ışıklarını bir şekilde tam olarak hani sizin üstünüze belki de tutmuş ve sizi gözlemleyen kişi ya da kişiler, her kimse sessizlikten ve eylemsizlikten çıkıyor gibi gözüküyor, düşünme modundan çıkıyor gibi gözüküyor. Tamam diyor, Yengeç Burcu'na krediyi veriyorum. Tamam diyor, Yengeç Burcu'na zammı veriyorum şeklinde sessizlikten bir harekete doğru bir zaferiniz ve başarınız var gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ikinci kartta kısımda fırtına kartıyla kılıç şövalyesi var. Bir bakalım. Değnek ikilisi. Şimdi önümüzdeki günlerde arkadaşlar size doğru gelen hızla bir haberiniz var. Ve bu haber birazcık sizin hayatınızda fırtına etkisi yaratabilir. Hani böyle aniden kum fırtınası çıkıp ayaklarınızı yerden kesilmesi gibi düşünebilirsiniz. Şok edici bir şekilde hayatınıza gelebilir bu haber. Kiminiz için bir haber, kiminiz için bir teklif. Ve bununla ilgili önümüzdeki günlerde önemli bir yol ayrımında, önemli bir karar verme aşamasında olacaksınız. Fakat olay ya da gelişme, evet bir fırtınavari bir enerjiyle, fakat siz çok acele etmek istemeyeceksiniz bu kararı verirken arkadaşlar. Yani sizin lehinize, sizin hayrınıza en doğru sonuç hangisini verir şeklinde sakin, acele etmeden bu yol ayrımında bekleyeceksiniz.
Ve bu yol ayrımından sonra açıkçası ben kendiniz için en doğru olan kararı verebileceğinizi düşünüyorum. Fakat dediğim gibi çok fazla acele etmeyeceğiniz gidişat tabiri caizse hani fırtınaya kapılmaktan ziyade sizin belirleyeceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Ama en doğru ve en sağlıklı kararı da en nihayetinde vereceğinizi düşünüyorum sevgili yengeç burçları. Yani ani gelişen bir değişiklik olabilir, bir gelişme olabilir hayatınızda. Güzel karar vereceksiniz, güzel kotaracaksınız bu durumu. Bir kart daha seçeceğim ben buna. Tılsım sekizlisi. Bakın iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili olabilir. Yepyeni bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Verdiğiniz emeklerin karşılığını aldığınızı gösterecek size bir fırsatla çok hızlı bir gelişme söz konusu olabilir. Yine iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili hızla değişen şartlara bir anda uyum sağlamak durumunda kalabilirsiniz. Ama dediğim gibi en doğru kararı vereceğinizi düşünüyorum sevgili yengeç burçları. Üçüncü kartımız Aptal ve Deli ile Kılıç Beşlisi. Buna da önce bir kart seçmek istiyorum. Değnek sekizlisi. Şimdi önümüzdeki günlerde biri ya da birileriyle aranızda biraz egosantrik, biraz çok üzerine düşünülmemiş bir takım hızlı iletişimler söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani belki de hani o egoyu yapmak istemiyoruz ama bir bakmışız egomuza kendimizi kaptırmışız. Aynı şekilde karşıdaki kişi de. Ve hatta bu kişi ya da kişilerle aramızdaki ilişkileri biraz riske atacak bir şekilde bakın arkadaşlar. Aptal ve deli kartıyla beraber. Bu tarz hızlı iletişimler, hızlı enerjiler söz konusu olabilir. Ya da yine egomuzu düşünerek çok davranmamız gereken bir şekilde heyecanlara kapılıp bir şekilde davranabiliriz. Ama ben bunu daha çok ilk enerjinin olduğunu düşünüyorum. %99 biri ya da birileriyle egomuzu korumak adına karşılıklı ama bu arkadaşlar o ego yapıyor, siz de ego yapıyorsunuz. Bir takım iletişimler söz konusu olabilir. Bir takım riskli enerjiler söz konusu olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Sen bana bunu dedin ama sen de bana bunu dedin. İşte ben kimsenin ayağına gitmem ki. Atıyorum öbür tarafta diyor ki ben de kimsenin ayağına gitmem. Bakın ego bazlı bir konuşma bu ve açıkçası birazcık çok hani olgunca düşünülmemiş, mantıklı düşünülememiş bir konuşma. Riskli bir konuşma.
Kimileriniz de ego yaptığınız bir durumla ilgili riski göze alarak iletişime geçme olasılığınız olabilir. Bu egoyu siz yapmıyor olabilirsiniz. Biri sizinle konuşmak için bu egoyu yapıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bazen biliyorsunuz özellikle genel açılımlarda bazen etken oluruz. Birebir o eylemi biz gerçekleştirebiliriz. Bazen de başkasının yaptığı eylemden biz etkileniriz. Ama bu kişi ya da kişilerle ego yapan taraf her kimse önümüzdeki günlerde riskli iletişimlere geçme durumu olabilir. Evet. Belki de egodan kendini geri tutuyordu bu kişi. Önümüzdeki günlerde egoyu bir kenara bırakmaya karar verebilir. Açıkçası söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu enerjinin daha ağırlıklı olduğunu düşünüyorum şimdi düşündüğüm zaman. Çünkü ego hareketsizliği bize anlatır. Aptal ve deli ve değnek sekizsiz hareketi anlatır. Dolayısıyla bakın biri ya da birileriyle ilişkinizde toparlamak gerekirse kim ego yapıyorsa ve konuşmamak adına ego yapıyorsa, kendini dizginlemek adına bir kere bu konuşmaya başlayabilir. Ama dediğim gibi kimilerinizde de evet yine bir iletişim olur ama bu iletişimi yaparken biraz egocu iletişimler içerisinde kendimizi bulabiliriz. Yani işte ben haklıydım, hayır sen haklıydın mesela gibi. Böyle bir ego durumlu bir iletişim var. Dördüncü karta bakacak olursak ilham esinlenme kartıyla değnek üçlüsü kartı ki yine bakın bir konuyla ilgili bir cevap, bir çözüm arayışınız var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu beklediğiniz cevap ve ilham, çıkış yolu önümüzdeki günlerde size gelecek gibi. İster bu ruhsal bir uyanış şeklinde olsun, ister dışarıdaki bir gelişme olsun, size bir haber gelsin. Ama bir yerden aradığınız cevabı bulma, ilham, esinlenme durumu içerisinde anahtarı bulmak gibi bir enerji içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Bakalım bakalım. Evet bakın tılsım yaveri de zaten biliyorsunuz somut bir çözümdür, somut bir çıkış yoludur. Size daha çok dışarıdan gelebilir bu teklif ya da haber ya da işte fırsat size sunulabilir arkadaşlar. Çünkü biraz da beklediğiniz bir şey gibi, bir cevap arayışınız var gibi gözüküyor. Ve bu cevap arayışınızı biraz dışsal faktörlerden de bekliyor gibisiniz. Yani atıyorum şu sonuçlanırsa şöyle düşündüğüm gibi şunu yapacağım dediğiniz bir durum mesela. İşte onunla ilgili o beklediğiniz cevabı, anahtarı önümüzdeki günlerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama kiminiz de yok hiç kimseden bir şey beklediğim yok, kendimle ilgili bir evet ruhsal arayış içerisindeyim diyor olabilirsiniz, olabilir. Bununla ilgili yine bir somut çözüm bulabilme, bir uyanışa geçmek gibi bir enerjiniz söz konusu olacak arkadaşlar. Her halükarda o ilhamı yakalıyorsunuz.
Sondan bir önceki kartımız çok güzel. Bakın şimdi buradaki iki çocuk nasıl gülüyor arkadaşlar ve burada da bakın köpekle çocuk da sanki çok mutlu ve güzel anlar yaşıyorlar ve mutluluk kartıyla beraber. Şimdi bir kere ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişi her kimse, onunla önümüzdeki günlerde çok mutlu anlar yaşanabilir. Hele bilhassa bu kişiyle bir küslük ya da kırgınlığınız varsa da aranızdaki enerjinin mutluluğa doğru ilerlemesi durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama bir bakalım. Çok güzel. Kupa altılısına tılsım altılısı ve buradaki mutluluk kartına da bakın, çocuk ya da bebek var arkadaşlar. Karşılıklı paylaşım, hislerin karşılıklı olduğunu belki öğrenme, küslük varsa barışma, belki bir hediye alıp verme, bu tarz güzel mutlu anlar yaşanacak gibi gözüküyor. Ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişi her kimse. Hayır, ben kimseye karşı bir ruh eşi bağlantısı hissetmiyorum diyorsanız, arkadaş olarak da olsa, sevgili olarak da olsa, böyle biriyle karşılaşma ve aynı paralelde buluşmak, birbirinizin gözünde gözün, yani birbirinizin düşüncelerini okuyabilmek, yani böyle bir hissiyat içerisinde olabileceğiniz biriyle karşılaşma olasılığınız da var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Son kartımız yıkım ve tahribat kartıyla değnek yedilisi kartı. Bir bakalım. Biraz inat vesaire gibi durumlar olabilir. Mücadele etmeniz gereken durumlar olabilir. Kupa Kraliçesi. Ben şöyle düşünüyorum. Aranızın bozuk olduğu, belki bir inadın girdiği ama aranızda aslında duygusal bağ olan ve zamanında kırılmış ya da tahribata uğramış bir ilişkinizle ilgili önümüzdeki günlerde sınırların kalkacağı, daha duygusal, daha olgun, daha empatiden yana enerjilerin olabileceği bir dönem olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.